Abla sen onu bırak, ben yaparım.
Hayır Gena, sorun değil.
Abim Jagdish'e anlatacak. Neden endişeleniyorsun?
Nasıl endişelenmem Gena? Jagdish nasıl konuşuyor fark etmedin mi? Önceden böyle değildi. Arkadaşlarıyla da kavga etti. Bütün bunlar...
Abla o bir çocuk. Babası ona anlatacak. Bekle de gör. Jagdish hatalarını kabul edecek ve böylece öfkesi de geçecek.
Doğru söylüyorsun yenge. Babam Jagdish'e güzelce anlattı. Evet anne. Jagdish benimle yine arkadaş oldu ve eğitimime de izin vereceğini söyledi.
Bu doğru mu Anandi?
Evet, doğru anne. Babaannem zaten eğitimime izin vermişti. Sadece Jagdish sorun çıkarıyordu. Şimdi o da izin verdi. Bu eğitimime devam edebilirim demek çok güzel bir haber.
Abla sana her şey normale dönecek demiştim.
<laughs> Ben şimdi Jagdish için helva yapacağım.
Şimdi mi?
Evet, babam Jagdish'in sevdiği helvadan pişir de herkes yesin dedi. Ama önce Sugna ablaya gidip Jagdish'in benimle yine arkadaş olduğunu söyleyeceğim.
Dur Anandi. Sugna evde değil. Arkadaşıyla buluşmaya gitti. Ona geri geldiğinde söylersin. Hı?
Tamam, o zaman helvayı şimdi yaparım.
Sen işine bak, helvayı ben yaparım.
Yenge, helvayı neden sen yapacakmışsın? Babam benim yapmamı istedi. Bu yüzden helvayı ben yapacağım, tamam mı?
Tamam canım, sen yap. Hadi gel.
<laughs> Puli, babam babaannemin çok üzgün olduğunu söyledi. Ablası iyi olmadığı için sana kızmış. Söylediklerine niye üzülüyorsun ki? Hiç üzülmene gerek yok. Puli, sana bir şey söyleyeceğim. Ve sana duyduğun her şeyi unutturacak. Jagdish eğitimime devam etmeme izin verdi. Önceden yaptığı gibi bana o öğretecek. Çok iyi, öyle değil mi?
Bu doğru mu?
Yemin ederim.
Peki ya babaanne? O da izin verdi mi?
Babaannem izin vermişti zaten. Beni engelleyen Jagdish'ti. Artık o da izin verdiğine göre babaannem neden sorun etsin ki?
Anandi, öyleyse benimle ve Jagdish'le okula geleceksin. Birlikte gideceğiz. Çok eğlenceli olacak.
Hayır Puli, ben okula gitmeyeceğim. Sadece sınavlara gireceğim. Aslında bu aynı şey. Birlikte ders çalışacağız. Sınavlara birlikte gireceğiz.
Puli, babaannemin ablasının evi çok uzakta. Bu gece dönmeyecek. Oyun oynayıp bebeklerimizi evlendirelim mi?
Tamam.
Babama sorup geleceğim hemen. Düğün için bir sürü şey hazırlamam gerekecek. Sen bekle, ben hemen dönerim.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Arkadaşlarımla buluşacağım.
Daha iyileşmedin.
Baba, okula gitmeme izin vermedin. Öğretmenin ne ödev verdiğini öğrenmem gerekiyor.
Yarın git oğlum. Bugün evde biraz dinlen. Yaran henüz iyileşmedi. Gel bakalım şuraya otur.
Hadi.
Baba! Baba!
Ne oldu kızım?
Baba, bebeğimi Puli'nin bebeğiyle evlendireceğimi size söylemiştim ya. Onu bugün yapabilir miyim?
Yap tabii. Bakalım Anandi bebeğine güzel bir düğün yapacak mı?
Vay Anandi, bebeğinin düğünü mü var? Çok eğleneceğiz. Sabırsızlanıyorum.
Bunları sonra yaparsınız. Önce bir şeyler yiyin. Arkadaşının evinde yemedin değil mi?
Hayır, şimdi yiyeceğim.
Hızlı ye ama Sugna abla lütfen.
Evet, Anandi'nin bebeğinin düğününe de hazırlanmalıyız. Anandi, düğün hazırlıkları o kadar basit değildir. Yapılacak çok iş vardır. Yemek hazırlamak, düğün sahnesini hazırlamak.
Her şey hazır olacak anne. Sugna ablam, Puli ve ben her şeyi hazırlayacağız. Baba, düğün için akşam erkenden gelir misin?
Evet kızım, erkenden gelirim. Ama şimdi gitmem lazım.
Jagdish, düğün yerini hazırlamama yardım eder misin?
Hayır, yardım etmeyeceğim. Kendiniz yapın.
Jagdish?
Anne, ben damadın tarafındanım ama.
Nedenmiş o?
Onlar çok şımartılıyorlar ve hiçbir işte yapmaları gerekmiyor.
Ama Jagdish...
Ben öyle istiyorum.
Tamam o zaman, yardımın gerekmiyor. Benim bebeğim olduğundan her şeyi ben yaparım, tamam mı? Hadi abla.
Ne oldu Anandi? Bebeklerimiz bugün evlenecek mi? Baban izin verdi mi?
Evet Puli, annem de yapılacak daha bir sürü iş olduğunu söyledi. Bu yüzden hemen hazırlanmalıyız.
Ama Anandi, çok şeye ihtiyacımız olacak değil mi?
Evet Puli, onları ben sana veririm. İşte bu renkli kumaşlarla iplikleri al. Ona hemen çeyiz hazırlamaya başla, tamam mı?
Ama ben çeyiz nasıl hazırlanır bilmiyorum ki.
Kızlar, ben buradayım. Endişelenmenize gerek yok. Gelin bebeğinizin ve damat bebeğinizin giysilerini ben hazırlarım.
Gördün mü Puli, yengem ne kadar da iyi, öyle değil mi?
Biliyor musunuz? Ablam da düğün için güzel yemekler pişirecek.
Bu doğru mu yenge?
Evet.
Sugna abla, yemek ve giysiler halloldu. Peki ya düğün yeri? Görmedin mi? Jagdish ne kadar da kötü davrandı.
Sen onu boş ver canım. Jagdish hep böyledir.
Ama sahneye ihtiyacımız var abla.
Düğün için sahne. Ah evet, unutuyordum. Bir düğün sahnesi hazırlayacağız.
Neyle hazırlayacağız peki?
Sen benimle gel.
Sugna abla, sen şimdi beni niye mahzene getirdin?
Evdeki eski ve bozuk eşya hep buradadır. Hadi içeri gel.
Hayır.
Korkuyor musun? Korkma kardeşim. O zaman bütün gün ve geceyi burada geçirmiştin. Ama bugün ben yanındayım. Gel hadi. Niye korkuyorsun? Gel hadi Anandi.
Sugna abla, burada sadece kertenkele ve karıncalar yaşıyor. Burada hiçbir şey bulamayız. Burası çok kötü bir yer.
Burada her şeyi bulabiliriz.
Sugna abla, bu kimin davulu?
Babamın.
Babamın mı?
Hı hı. Annem babamın önceden çok iyi davul çaldığını söylemişti. Ama çalışmaya başladığından beri hiç çalmamış. Bu yüzden burada çürüyor böyle.
Sugna abla, bu evde bir davul olduğunu hiç bilmiyordum.
Hem bir davul hem de bir mızıka var bak. Hadi. İşte sahneyi buldum.
Nerede abla?
Şuraya bak.
Bu bir sahne değil ki abla. Bu kırık bir masa sadece.
Bu masayı güzel bir sahneye dönüştüreyim de o zaman görsen.
Kesariya Balamu avo.